Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman ve hayranlarından yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman İtalya'da büyük bir hayran kitlesi tarafından çok seviliyor. İtalya'da beğenilen Can Yaman büyük işlere de imza atıyor orada. İki tane dizi anlaşması yaptı ve dizi çekimleri hala devam ediyor. Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.